Sefalete teslim olmayacağız.
Evladım, ben evladımı yaşatamam.
Siz de sefalete teslim olmak istemiyorsanız da Birleşik Emekliler Sendikası'nda örgütlü olun, birlikte mücadele verelim.
Ne olur sesimizi duyun. Biz evladımızı kaybetmek istemiyoruz. Az çok demeden desteklerinizi esirgemeyin evladımdan.
TÜİK aracılığıyla her geçen gün fakirleştirildiğimiz bu günlerde bir yeni fakirleştirmeyi de ayın üçünde, yani yarın TÜİK tekrar verileri açıklayacak.
Verdiğiniz kardeşiyle birlikte boyuna için ve cebimizdeki paralara, hesaplarımızdaki paralara ihtiyacımız var. Dert, böbreği, ciğerlerimizi ve örümcek Dert çocuğuyum.
Ama gerçek olmayan verileri açıklayacak. Gerçek verileri açıklamış olsalardı biz bugün fakir olmayacaktık.
Derdim yaşayabilmesi için lütfen desteklerinizi esirgemeyin.
Biz bugün on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya muhtaç olmayacaktık.
Lütfen evladımı görmezden gelmeyin.
Biz hastaneye gidebilmek için cebimizden para ödeyecek olmayacaktık.
Dubai inadımız yüz on milyon T L ve vergi zamanı soktu açtı.
Hastane kuyruklarında doktor bulamayacağımız hale gelmemiş olacaktık.
Hiç olmazsanız ben evladımı yaşatamam. Ne olur sesimizi duyun.
Onun için hep birlikte insanca yaşayacağımız koşulların yaratılması ve insanca yaşayacağımız bir ülke bırakabilmemiz için hepinizi Birleşik Emekliler Sendikası'nın çatısı altında örgütlenmeye davet ediyoruz.
Biz evladımızı kaybetmek istemiyoruz. Az çok demeden desteklerinizi esirgemeyin evladımdan. Verdiğiniz kardeşiyle birlikte koşu boyunu ve cebimizdeki paralara, hesaplarımızdaki paralara ihtiyacımız var.
Bizler diyoruz ki üç bin altı yüz ek göstergenin çıkartılması ve geçen dönemde toplu sözleşmeden kaynaklı olan memurlara verilmesi gereken sekiz bin yedi yüz T L'nin verilmesi için yeni dönemdeki toplu sözleşmede bu hakkımızı kaybetmemek için, intibak yasasının çıkartılması için, sağlığa ulaşımın kolaylaştırılması ve ücretsiz hale getirilmesi için hep birlikte, birlikte mücadele etmeye, Birleşik Emekliler Sendikası saflarında örgütlenmeye sizleri davet ediyoruz.
Dert, böbreği, ciğerlerimizi ve örümcek açtı. Dert çocuğuyum. Derdim yaşayabilmesi için sizlerin desteklerinize ihtiyacımız var. Lütfen evladımı görmezden gelmeyin. Dubai inadımız yüz on milyon T L ve vergi zamanı soktu açtı. Hiç olmazsanız ben evladımı yaşatamam. Ne olur sesimizi duyun. Biz evladımızı kaybetmek istemiyoruz. Az çok demeden desteklerinizi esirgemeyin evladımdan. Verdiğiniz kardeşiyle birlikte koşu boyuna ve cebimizdeki paralara, hesaplarımızdaki ihtiyacımız var.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz demek için hepinizi sendikamıza üye olmaya davet ediyoruz.